Son soruda bize birim karelere ayrılmış düzlemde bir çukur aynada iki tane ışının yansımasını verip bu çukur aynanın odak uzaklığını sormuş. Diyebilirsin bu ışın nereden geldi, nereye gidiyor? Ben burada oturup birim kare mi çizeceğim tek tek? Hayır, bunu yapmayacaksın. Yapman gereken şey nedir burada? Yapman gereken şey bizim küresel aynalarda birbirine paralel gelen ışıklar arkadaşlar. Tekrar ediyorum, küresel aynalarda bu ister tümsek ayna olsun, isterse şöyle çukur ayna olsun. Şöyle mesela burayı taradığımda bu taraf nedir? Tümsek aynadır. Burayı taradığımda bu taraf nedir? Çukur aynadır. Bu aynalarımızda birbirine paralel gelen ışınlar kıymetli arkadaşlar yansıma sonrası sanal odak dediğimiz bir yerde kesişecekler. Sanal odak dediğimiz yer mesela işte bunlar geldi, bu böyle <clears throat> ifademe baktığımda çukur aynadan bu ışın böyle geldi, bu ışın böyle geldi. Normalde bu ne yapar? Odaktan geçer diyorsun. Ama şu şekilde çukur aynamıza rastgele gelen iki tane ışın arkadaşlar yansıma sonrası mesela biri böyle gitti, biri böyle gitti. Şu kesiştikleri yere biz ne deriz? Sanal odak deriz arkadaşlar. Sanal odak da baktığımızda yardımcı odak da deniyor bazı kaynaklarda. Şurada asal eksende dik iz düşümünü alırız. Şimdi burada iki tane ışın, dikkat edin. Sarı ışın ve morla çizilmiş ışın, ikisi de birbirine paralel. Yansıma sonrası yansıyan ışınların kesiştiği nokta neresi? Burası. Burası bizim F üssü dediğimiz yardımcı odağımız. Yardımcı odaktan asal eksene doğru indirdiğim dikmenin olduğu yer bizim çukur aynamızın gerçek odağıdır. Ve gelip buradaki ifadeye baktığımda odak uzaklığımız ne yapacaktır? 4 birim şeklinde karşımıza gelecektir diyorum arkadaşlar 7. örneğim içinde.